Selamünaleyküm arkadaşlar. Daha önce paylaştığım, keşfeti sallayan iyi yorumların yanı sıra kötü yorumlar da aldım. Kasaplar tarafından Sağlık Bakanlığı'na kadar etiketlendiğim işkembe nasıl kolay temizlenir videomu tekrar paylaşıp siz değerli arkadaşlarıma, işkembe sevenler için anlatmak istiyorum. Aklınıza mantığınıza uyarsa siz de yapın arkadaşlar. Daha önce kimyasal maddelerle kaynar su, kireç, kaya tuzu, kazıma, aspirin, parol vesaire uğraşırken bu işlemleri yaparken bile mantığıma uymayan, içime sinmeyen, daha iyice temizlenmemiş işkembemizin bu maddeler için bir şekilde içine çektiği düşüncesiyle içime sinmiyordu. Arkadaşlar, benim yöntemim büyük küçük baş fark etmez. Kesimden sonra işkembenin içini boşaltılıp su değdirmeden gübreli tarafını içe katlayıp serin bir yerde en az 2-3 saat soğuduktan sonra temiz bir poşete serin bir yerde dinlendirip musluk altında hiçbir şey kullanmadan kimyasal su ile 5 dakikada temizlenen sirkeli ve karbonatlı suda dezenfekte edip tertemiz dolaba kaldırmak. Bazı arkadaşlar bakteri ürettiğini poşete konunca diye yorum yapmışlar. İşkembeyi temiz steril bir yerde bekletip soğuyunca poşete koyabilirsiniz. Zaten et işiyle uğraşana kadar, işkembeye sıra gelene kadar 2 saat süre geçiyor. Ben bu şekilde yapıyorum. Yaptığımı siz değerli arkadaşlarımla paylaşıyorum. Mantığınıza uyarsa tavsiye ederim.